Ama o cümleyi de <clears throat> ekleyeyim çünkü eksik kalmasın. Buna misal, ampulü bulan Edison, ampulün yapılmasında iki seçenek sunuyor. Yani bir, ilk seçenek bilim, bilim kanunları ile kullanarak adam bilimin kanunlarını, ilmin kanunlarını bu kullanarak bunu ortaya koydu. Şimdi ampulü Edison'suz düşünemediğiniz gibi eşyanın kanunlarınsız da Edison'la da ampul olmaz. O zaman nedir? Yani Süleymaniye Camisi'ni boş arsaya boşalttığınız çakıl, çimento, demir ile Süleymaniye Camisi'ni camisi düşünemezsiniz. Peki Mimar Sinan var, malzeme yok. Gene Süleymaniye Camisi'ni düşünemezsiniz. Dökülen malzemeler artı Süle, şey, Edim şey, Mimar Sinan ondan sonra olacaktır. Sırf madde ile, maddenin izahı ile maddeyi yapan